Jül Sezar, Roma'nın mutlak lideri, halkın sevgilisi, orduların kahramanı. Ama en büyük hatası dostlarına fazla güvenmekti. Milattan önce 44, 15 Mart. Sezar, her zamanki gibi senatoya girerken hiçbir şeyden şüphelenmedi. Ama içeride onu bir karar bekliyordu. Cumhuriyeti kurtarmak için Sezar'ı öldürmeye karar veren 60'tan fazla senatör ve onların arasında en güvendiği adam Brutus. Sezar, senato binasında 23 kez bıçaklandı. Yere düştü, kanlar içinde etrafına bakındı ve gözleri Brutus'la buluştu. Tam o anda Sezar'ın dudaklarından tarihe geçen o cümle döküldü. "Sen de mi Brutus?" Bu sadece bir cinayet değildi. Bu bir imparatora ihanetin en acı şekliydi. Tarih bazen savaşlarla değil, ihanetle yazılır ve dostun bıçağı düşmanınkinden daha derindir. Tarih bazen aklı zorlar. Takip et, çünkü anlatacak çok çılgın hikayelerim var.